Sevgili çocuklar, daha önce öğrendiğimiz bir oyunumuz vardı. Zip Zap Ha. Zip Zap oyununu önce bir hatırlayalım. Buna yeni şeyler eklemiştik değil mi? Dikkatimizi, konsantrasyonumuzu arttıran, aynı zamanda sayma becerilerimizi geliştiren bir çalışmayla bunu yeniden düzenlemiştik. Şimdi oyunu hatırlamak için bu tarafa doğru akım gönderirken diyorum ki zip,
Zip, zip, zip, zip, zip, zip, zip.
zip. Önce bir dönelim, hatırlayalım.
Zip, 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 zip.
Eğer bu tarafa gönderiyorsam akımı zap,
Zap, zap, zap, zap, zap, zap, zap, zap, zap, zap, zap, zap, zap.
zap, zap, Akımın yönünü değiştirmek istiyorsam ha,
Zip, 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 zip.
Mesela buraya ha dersem
Zap, zap, zap,
diye dönecek, hatırladım. Oyun süreci içerisinde iki defa ha deme hakkımız var. Ama ekip arkadaşımız bize ha dediğinde bu oyunun bu versiyonunu şöyle yapacağız. Saymalara geçeceğiz. Nasıl saymak? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayları saymak ya da pazartesi, salı, çarşamba, inatla pazartesiden başlayıp çarşamba der mesela, perşembe, cuma, cumartesi saymaya geçeceğiz. Ya da do, re, mi, fa, sol, la, si saymalı başka ne aklınıza geliyor?
A, B, C.
Evet.
A, B, C.
Alfabeyi saymak mesela.
Öğretmenim sayıları saymak.
1, 2, 3, 4 mesela. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, evet.
Mesela ritmik saymalar.
Ritmik saymalar. Peki ritmik saymaları ne diyeceğim? Mesela 2 dersem ikişer ikişer sayma olabilir mi? Peki 5 dersem 5'er.
Beşer.
10'la başlarsam tamam. O zaman bunlar hemen cebimde dursun. Evet.
Öğretmenim bir de müzik notaları.
Değil mi? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do da demiştik. O zaman tekrar bir temizleyelim. Ada şöyle özetleyebilir miyiz? Zip zapla başlayacağım. Ekip arkadaşlarımın iki tane ha deme hakkı var. Ekip arkadaşım bana ha dediğinde öbür tarafa dönerken yeni bir sayma düşünerek döneceğim. Söylediğim saymaları, evet.
Peki ya yanlış söyleyen veya iki ha hakkını doldurup yine ha yapanları elesek olur mu?
Süper fikir. O zaman mesela sayı sayarken pazartesi, cuma dedi mesela. Onu eleyebiliriz. Yani ritmik, o ritmik sayma.
Veya iki kere ha'sını doldurup üçüncü ha diye.
Peki şöyle bir şey yapsak, oyun azaldıkça bazen ha ihtiyacımız oluyor. Kaç oyuncudan sonra tekrardan birer ha hakkı verelim? Düşünelim.
Kaç oyuncu olabilir? Ela kaç oyuncu olabilir?
Öğretmenim.
Kaç oyuncu kaldığında? Çünkü bazen haklar tükeniyor. En sona kalıyoruz ya.
6.
5 güzel olur bence.
Evet.
5, 5, 5 iyi, 5 iyi.
Öğretmenim 4 olsun.
5 güzel. 5'e 5'te netleşelim. Biz 5'e karar verelim. Bu oyunu başka oynayacak insanlar kendi okullarında, kendi sınıflarında oynatırken farklı şekilde kendileri düzenlerler. Evet.
Öğretmenim ben şunu hatırlamıyorum da mesela Ali Mert bana ha dediğinde ben bu tarafa yapacağım değil mi?
Hayır, Ali Mert sana, şimdi sen Ali Mert sana bir ha desin, gönder ona. Sen ne göndereceksin ona mesela? Zip dedin. Zip gönder.
Zip.
Ha.
Ne tarafa gitmen lazım şimdi? Dön.
Zap.
Zap mı, zap da diyebilirsin. Ya da
Ocak.
Sayılar.
saymalara geçelim. O zaman yaparak, yaşayarak öğrenelim mi?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Zap.
Zap. Zap.
Zap. Zap.
Zap. Ha. Zip. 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 Zip.
Zip. Ha.
Zap. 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 Zap.
Ha.
Ocak, Şubat, Mart,
Nisan. Temmuz.
Uh-oh, hemen alalım seni.
Oh.
Evet, senle başlayalım. Şimdi ne tarafa göndermek istiyorsun? O taraftan devam et.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül,
Ha. 5, 10, 20,
15, 25, 30, 35, 40, 45, 50, ha, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16,
Ha.
Do, Re, Mi, Fa, Sol.
Hoppa! Evet, Beren senle başlayalım.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, F, I, H. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Eylül,